Ben Selda Deveci. Ben de Kurabiye. Hadi önce sen kendinden biraz bahset Kurabiye. Tanat iki. Neredeler? Benim adım Kurabiye. Ben beş yaşındayım. Ana sınıfına gidiyorum. Hadi sıra sende. Teşekkürler Kurabiye. iki bin sekiz yılından bu yana Milli Eğitim bünyesinde okul öncesi öğretmen olarak görev yapmaktayım. Şu anda Kocaeli'nin İzmit ilçesine bağlı Solaklar İlkokulu'nda görev yapıyorum. Çalıştığım ilçede çok fazla kaynaştırma öğrenci vardı. Onları topluma kazandırmak için daha fazla neler yapabilirim diye araştırırken bu araştırmalar beni vantrolog kukla eğitimine ve ayrıca dikkat geliştirme üzerine çok faydası olan ritim ve beden perküsyon çalışmalarına yöneltti. Bunun üzerine özel atölyelerden vantrolog eğitimi ve ritim çalışmaları eğitimi aldım. Kuklasız çocuk kalmasın sloganıyla yola çıktım ve Kuklam Kurabiye ile bir sürü çocuğa ulaştım. Sene başı uyum haftasında sınıfa girmek istemeyen öğrencilerimde en büyük yardımcım yine Kuklam Kurabiye'ydi. Kaynaştırma öğrencilerimin sınıfta aktif şekilde rol almaları için yine kuklam en büyük yardımcımdı. Özellikle pandemi döneminde hem kendi öğrencilerimin hem de farklı şehirlerdeki yüzlerce öğrencinin pandeminin ağır psikolojisinden uzaklaşmasına yardımcı oldum. İlimizde bulunan Çocuk Onkoloji Polikliniğinde masal saatleri düzenleyerek onların da bir nebze olsun gülümsemesine destek olduk Kuklam Kurabiye ile birlikte. altı Şubat depremi ile birlikte ilimizdeki yurtlara yerleştirilen depremzede çocuklarımızla zaman zaman buluşmalar düzenleyip hem Kuklam Kurabiye ile masal saati yaptık hem de ritim çubuklarımla ritim çalışmaları yaptık. on altı yıllık öğretmenlik hayatımın bana öğrettiği en önemli şey şu oldu. İçinde gerçekten sevgi varsa her şeyin üstesinden gelebiliriz. Saf sevgiyle ve geçmeyen öğrenme, araştırma ve kendimi geliştirme merakımla sınıfımda uyguladığım yöntem ve tekniklerimin üzerine her sene biraz daha katarak dolu dolu yıllar geçirdim. Ancak benim için gerçek mucize bir kuklayı öğretim yöntemi haline dönüştürmek oldu. Öğrencilerimin okula koşa koşa gelmelerinin sebebi oldu Kuklam Kurabiye. İyi ki öğretmenim diyerek okuluma geldiğim bu mesleğin doyumunu ve bir öğrencinin yüreğine dokunmanın verdiği hazzı sanırım başka şeyde yaşamadım. İyi ki öğretmenim. İyi ki öğretmenimsin Selda.